Adamı gördüm. What's up motherfucker? Let's go bitch. Yeah boys, easy game. Alperen. Bu da sağ.
Helalim var be.
Bu da sağ hediyem olsun.
Helalim.
Bu da sağ hediyem olsun.
Adam öldürdü beni.
Ali! Ali bekle Ali! Dur dur. Ya oğlum Tolga niye yapıyorsun bunu? Amına kodumu piçi. Allah şu amına kodumu çocuğun klibini al, sikeceğim onun belasını. Al bu amına koyacağım bu çocuğun ben. Alın klibini siz. Mal amına koyayım. Arka, arada arkana baktı oğlum. Tek mi?
Abi vurma vurma.
Eee!
Yayını kapat geri zekalı. on beş yerden.
Sezer sıfır yedi. Amına koyayım iyisi ne yaparsa.
Nickini
Ananı sikeyim Sezer.
Sezer boş.
Ananı.
My friend. Wow, la vurma, la vurma.
So coming, coming, coming.
Happy. Ya oğlum vurma, gözünü ye vurma, vurma. Orospu çocuğu vurmasana.
<laughs> You're insane, man.
Ya my first man. Kolunu pazarda çıktı bir iki kişi girmişler, ne yapar?
Shh, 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 be quiet, man. <laughs> It's I can't hear anything.
Ya mami, ay sikeyim ben. I'm popa. Güzel. La vurma, vurma, vurma. Amını sikti vurma. Yavşak. Vurma amına koyayım. Ne yapıyorsun sen Squirtle?
Geliyorum abi, geliyorum, sana geliyorum ya. Bu kadar da fedakarlık.
Bu mini sikeyim. İkinci seviye çelik çelik. Derken biri geliyor buraya. O da kornaya basıyor. Otomatik kornaya bas basmaya duyarlı hepsi. Hepsi basa basa geliyorlar. Amına sikeyim.
Ha burada da biri var.
Bir tane salak.
Bebeğim ne haber? Bebeğim ne haber? Bebeğim ne haber? Bebeğim ne haber? Gel buraya. Yıkıcısın gel buraya. İslam abi. Eee. S Z sıfır yedi mi? Bayram! İn lan aşağı. İn lan aşağı. La. Ha bu ne?
Bir tane piç varmış, piç varmış, Eskava diye bir piç varmış. Maloro. Eskava! Ama
Ya da kırmızı biberin ah, çıkış deliğine sürüldüğü zamanlarda yaşadınız mı hiç? Yaşamadınız. Hiç acı adam yok. Bunu yapan benim halamın kızıydı. Halamın kızıydı. Acımasız. E, şu an evli. Aslında ben de onun kızlarına sürmem lazım. <laughs> Ne ya? O mal mısın ama?
Öldünüz İslam abi.
Kardeş sıkıntı mı?
Öldür onu İslam abi.
Hasta mısın amına koyayım?
Tavayla öldür.
Hasta mısın sen?
Tavayla.
Hasta mısın sen?
Tavayla öldür. Öldür öldür öldür.
Hasta mısın sen? Ne yapıyorsun?
Öldür öldür.
Ahmet. Ah, şey, Ice Team.
What's up?
Şey, is, is it here?
Nice.
Yeah. Emre. Emre işte. Oh fuck man. Oh fuck man. It's Matt. Fuck him man. Fuck him. Oh it's game. Yani ben bir adam aslında kötüydü. Ben ben getirdim onu buraya kadar. Onu buraya kadar ben getirdim amına koyayım. Matt. Hey man. Hey Matt.
Yeah?
Çilekli lollipop sever misin İslam abi?
Are you okay?
Çilekli lollipop.
Ah.
Killed most of them. Oh my god.
Sever.
<laughs> Did you do all this? Are you responsible for this?
It's number one. It's number one Rammus City, okay? It's photo please, photo, photo please. Yeah. Ah, where are from my friend? America?
Not quite.
Kuwait. Ah, Kuwait. Kuwait nereydi lan? Kuwait. Kuwait. Ah siktir Arap. Kuwait six. Yes. Kuwait six. Yeah? Um.
No, I'm from Romania.
Ha, okay, okay. Ben bizim mamiyle karıştırdım amına koyayım, neyse.
Where are you from?
Ah, where are from? Uh, Turkey, my friend. Turkey. Turkish.
Adam nerede o adam? Bana plakasını ver. Burada adam yok. Ben kiriyorum kır yapamam ki oğlum. Çok az kişi var. Toru. Toru.
Ha ha.
Kanki şey diyeceğim bir gelsene.
Ha.
Kitin var mı lan? Bana bir tane kit versene.
Hayır hayır hayır. Var, var atıp kaçıyorum bak al.
Peki.
Attım dışarıda al kaç.
Nerede?
Al git.
Tamam alayım onu, dur alayım onu.
Bak vururum.
Bunu niye katıyor?
İslam vururum gelme bak.
Amcıklık yapma. Gel buraya gel gel. Toru bu kit az geldi, bir kit daha versene ya. Toru.
Girme eve, eve gelme.
Ya Toru eben la oğlum bak.
Gelme! <laughs>
Yanıma ya seni sikerim bak. Ya amına koyacağım ya.
Ama gelme.
Ya oğlum yanıma gelme. Oyunuma denk gelme sikerim vallahi bak. Hi guys.
İslam Bey neden vuruyorsunuz? İslam Bey. İslam abi. Bu acı çok kötü olacak. Haberin olsun mesela söyleyeyim.
Bak pompalıda hile var. Bu pompalıda kesinlikle hile var. Amına siktim bu pompalısında hile var. Hile var ya, hile var. Amına siktim pompasında hile var. <clears throat> Gördün mü Alper'i? Yani böyle olacaksın.
Evet abi.
Böyle olduğun zaman her türlü kızlar düşüyor. Şey, yani mantan yok. Benim mantam var. Benim mantam var. Günde elli tane kızdan mesaj geliyor. Bakamıyorum. Baktığım an mantan hemen görüyorum. Peri gibi çık çıkıyor ortaya. Bir ışık. Bir İslam. Sonra ışık kayboluyor.
Ya abi ya.
Derken Alper'in işte abi, işte abi, işte abi. İşte abi, işte abi, işte abi. <laughs> Vallahi amına koyayım işte abi. İşte abi, işte abi, işte abi, işte abi, işte abi, işte abi.
Evet. Uğraşma doktor.
İşte abi, işte abi, işte abi.
Aşkını bu.
İşte abi, işte abi.
Ebe
Abi bu kim amına koyayım? Bu soru kim? John T. Zupi Dote. Bu kim amına koyayım? Bakalım. Bir de Çin'in orada adam var. Adamı gördüm. Adamı gördüm.
Hareket etme, ses çıkarma.
Geldi buraya. Çıktı yukarıya. Yo adam dışarıda.
Dur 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 dur. Bak anırma, anırma, anırma. Dur dur amına.
İslam abi burada dur istersen.
Adam var, adam var.
Adam var adam.
Arabanın dengesi değişti amına.
Oğlum ben geldim diyorum. İnsan öldürdü lan.
Mermisini de
Ben bunu bize aaa.
Adamsın İslam abi.
Pro muymuş lan bu?
A İslam abi popüler silah getirdim, haberin olsun.
Öldürürse sikerim ben ha. Vallahi darma duman edin yıkarım ortalığı. Adam cedi git onları öldür. Ya niye e beni sikeyim ha? E amcık mısın oğlum ya? Niye öldürüyorsun beni? Amını siktim.
Abi Troy'un
Ya siktir amına koydum. Yarrak. Nerede sıkar lan o? Ha burada bir yerde sıkar ha.
Abi! Abi şerefsiz Recep abi! Şerefsiz Recep!
Aa, ha sen de sen de ben, ben, ben demem gerek yok, sen al yap.
Unaa. Aa, aa, F B I dördü bir araya geldi. Rammus elli üç.